Sabah işe erken başlamanın önemi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Sahril Amidiyye Gamidiyye anin Nebiyi sallallahu aleyhi ve selleme kâle Allahümme barik li ümmeti fi bukuriha. Sadaka Resulullah. Sahr el-Gamidi'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ım ümmetimden sabah erken kalkanların işlerine bereket ver. Tirmizi Büyüğü Altınoğlu Hadis-i Şerif. Sahır radıyallahu anh diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir keşif kolu veya bir ordu gönderdiği zaman günün ilk saatlerinde gönderirdi. Sahır kendisinin tüccar olduğunu, erken kalktığını, ticarette hassas olduğunu ve bundan dolayı da malının çoğaldığını ifade eder. Hadis-i şerifte çarşı pazarın, iş yerlerinin, atölye ve fabrikaların erken açılarak zamanın çok iyi değerlendirilmesini teşvik etmektedir. Bu itibarla iktisadi, sosyal, ilmi vesaire faaliyetler için sabah erkenden işe başlamak şer'i hüküm bakımından müstahap sayılmıştır. Bu noktada işe erken başlamak bereket kaynağıdır manasına gelen el-mübareke vecizesi unutulmaması gereken altın bir öğüt olarak görülmelidir.